Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız tahmin edin. Evet, günler günler beklediniz. Tabii efendim. Evet, Murder Mystery çekecektim ama bir an aklıma bir şey geldi. Bu oyun herhalde önceden çıkmış çıkmış. Ben daha yeni fark ediyorum oyunun gel geldiğini. Şimdi birlikte onu oynayacağız. Ama ben birazcık azıcık oynamış olabilirim. O yüzden ee, panik oynayacağız ve bol bol like atmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Dur şunu bir ayarlayayım. <laughs> Tamam. Arkadaşlar şimdi panik oynayacağız ve bol bol like atmayı unutmayın. Like bak şu. Bu buton var ya böyle kahverengi yok. Gri tonunda ona basıyorum bunu. Kafa atıyorum, kafa kafa. Ondan sonra o maviye dönüyordur. Mavi şey. Yok. Neyse ondan sonra işte like atmış oluyor. Ve abone olmayı da unutmayın. Anladın? Şimdi çok oyalandım. Bıdı bıdı ettim. Evet şimdi videoya geçelim. Okey. Arkadaşlar biz yine nereye geldik ya? O sırada Ayşen arar. <sighs> Sıkıntı yok. Eee. <laughs> Şeşe. Evet şu anda bekliyorum. Çekmedim Ayşen. Evet keseceğim şu anda. Hayır. Çekmedim Ayşen. Ve oyuna giriyorum. <laughs> Evet arkadaşlar Ayşe'nin yüzünden. Neyse. Huh iyi. Yazmış da ben gözükmüyor. Tabii. Evet oyuna giriyorum. Hello güncellemesi geldi. Mük. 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 Saat gece üçte geldi dün. Pardon aynen dün. Çektiysen videoyu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben bunu çok... Neyse tamam. Bir tur oynayalım bakalım nasılmış. Ve tost makinem de mük. Abi evet çok iyiyim değil mi? Abi vallahi bak kızartmaları çok iyi yapıyorum ben. Ondan sonra onlar kızartıyorum. Ondan sonra ben korkunca bir an altımdan sıçıyorum. Ondan sonra sıçtığında onlar ben yiyorum. Nasıl ama? Çok iyi değil mi abi? Aynen kardeşim mük. Evet abi popomdan çıkartıyorum. Aslında benim popom kafamda. Mantığınız. Evet arkadaşlar buraya giriyoruz. <laughs> Abi bir de bir şey söyle. Oğlum sus bir. Abi vallahi ben bir şey söyleyecektim bak. Şu adam var ya hala hayalet. Evet. Evet. E, onu ben çok şüphelendim valla. O sanıyorum bizi yiyecek gibi gözüküyor abi. Yesin ne olacak? Lan sen bizi mi yiyeceksin? Ee, ne olacak? Çok iyi seslendirme yapan ben. Bu arada kesinlikle Ayşe'ni görmedim. Evet. Görmediniz. Evet. Evet. Kesinlikle. Evet şu anda başladık oyuna. Evet. Ayop. Abi bence şunu al. Şunu da al. Bunu da al. Tamam şimdi çıkabiliriz abi. Bence güzel oldu yani. Bu kadar şey almak da çükümden çıkar anca. Oğlum ne diyorsun sen? Video çek. Neyse çıkalım arkadaşlar. Bu arada like atmayı unutmayın. Lan. Bir adam var abi onu. Lan. Ananı. Lan ne oluyor abi? Abi ben korkuyorum. Vallahi sıçacağım altımdan. Lan sakın sıçma. Lan vallahi çıkıyor altımdan abi. Abi. Abi çıkıyor. Çıkmazsın. Lan o ne lan? Lan abi altımdan çıkıyor. Ananı. Arkadaşlar kaçmalıyız. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. O neydi kız? Abi ben kötü hissediyorum. Ne olacak ki? Abi kaç! Nereye kaçayım? Abi arkada! Onun avradını abi vallahi çıkıyor. Abi bak vallahi çıkmak üzere. <laughs> Tamam abi uzakta uzakta. Sıkıntı yok. Abi çok yakın. Abi abi uzakta sıkıntı yok. Lan ben ne yapacağım? Heh, ben burada elma ananın. Abi onu abi kaç abi abi kaç. Kaç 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 kaç. <laughs> Ee, pizza, et, pasta.
Kaç. Şimdi. Ananı arkamda. Pet, et, pizza. Ya nasıl ya? Abi vallahi şu an çok uzaklaştın. Sıkıntı yok değil mi? Yok kardeşim, ne sıkıntısı? Alt tarafı kolum kırıldı. Abi demek ki sıkıntı yok. Benim de popom kırılacaktı az kalsın. Lan senin man. Neyse. Dur, ne lazımdı? Ha, pasta burada, pasta. Pasta pasta. Ve pizza lazım. Dondurulmuş pizza. Abi evet bak ben hatırlıyorum. Ayran lazımdı, ayran. Ayran mı? Ta Abi ayran gitti ya. Ha, ayran burada. Pardon, yoğurt lazım. Lan. Ha işte o yoğurt. He tamam. Koymaya gidiyoruz. Yoğurttu değil mi? İyi hatırlıyorsun. Evet abi yoğurttu. Lan o ne? Ay yoğurt değil, var mısın? Abi vallahi ben öyle hatırlıyordum abi, kızma. Abi ananı sikeyim abi, arkamızda. Abi abi abi. Abi kaç abi. Abi götümü sıçacak abi, kaç. Arkamızda tam. Abi vallahi arkamızda abi. Abi. Abi arkamızda. Abi kızı kızı öldürdü anasını sen. Abi arkamızda abi. Abi. Abi tamam bir şey yok ya. Alt tarafı bir kilometre arkamızda abi. Sıkıntı yok. Sesimizi de duydun mük. Abi. Oğlum bak senin yüzünden oluyor hep bunlar amına. Pastayı aldın değil mi abi? Tamam şimdi koy. Abi koysana. Ha tamam koyuyorum. Ha tamam gitti tam. Abi şimdi on dördüncü maddeyi almamız lazım. Lan on dört mü oldu? Abi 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 ananı s- Abi. Abi kaç. Ha tamam uzakta uzakta. E, kurabiye. Kuza, kurabiye donut. Sucuk. Şimdi buradan sucuğu al abi. Ondan sonra kurabiye. De. Abi neydi abi unuttum. Abi bak. Zaten göreceğiz. Sucuk, kurabiye bir de donut. Tamam. Oğlum heyecanlanma lan. Abi ona doğru gidiyoruz sanki ben vallahi hissediyorum. Yok lan gitmiyorum. Niye gidiyorum?
Abi öne doğru gidiyorsun. Nasıl ya? Bak. Lan bak senden görüyorum abi. Oraya doğru gitmiyorum. Şimdi neydi? Oğlum neydi neydi? Kurabiye abi kurabiye. He tamam. Kurabiye. He tamam burada. Kardeşim senin adın neydi? Abi benim adım Tostçu ya, bilmiyor musun? He tamam. Abi şuradan sağa dön. Sağ değil orası. Oğlum sağ orası. Tamam. Abi şuradan koy onu. Oh be yaptık. Tamam. Abi şimdi bir tane daha lazım. seksen birinci. Lan seksen bire mi geldik? Evet abi seksen bire geldik. Abi kaç. Onu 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 Lan abi. Abi arkamızda bizi kovalıyor. Bir şey olmaz kardeşim, bir şey olmaz. Abi tam arkamızda. Ha tamam. Abi sıkıntı yok, sıkıntı yok. Elma, mısır ve süt. Elma, mısır, süt. Elma, mısır, süt. Elma. Elma nerede? Elma, elma, elma. Tabii. Mıs, patlamış mısır ve süt. Tamam. Patlamış mısır ve süt. Pat ha burada. Tamam. Ve süt. Allah'ım bela abi. O ne doğru gidiyor ne yaptı? Tamam. Tamam. Bak çözdüm artık. Elma ve süt. Birazcık orada şu anda o. Oraya gitmemeye dikkat edeceğim. Ananı sikeyim. Abi kaç! Abi vallahi gerizekalısın ya. Lan çocuk öyle deme. Abi sen çocuk değil. Abi sıçacaksın galiba. Neden? Öyle bak ben biliyorum. Abi ne alacaktık? Ee, popcorn, süt, süt, süt. Süt. Hemen de unutuyorsun, bir boka yaramıyorsun. Evet abi. Ama nereden geleceğini biliyorum. Ha süt. Sinyallerim var benim abi. Ben tostçuyum ya. Tostu yukarıya kaldırıyorum. Orada bekliyormuş abi. Abi öleceğiz. Abi ölmek yok kardeşim. Ölmek yok. Abi tam dibimiz tanesi.
Abi alamadım. Tamam. Mıknatıs abi. Abi onu şoklar. Şoklarsa da e, yani bir süre boyunca şey oluyor. Yani on saniye boyunca duruyor abi. Tamam. Şimdi kaçabiliriz. Evet abi kaç. Kardeşim kaçmaya ne? Abi ben bilmiyorum. Sadece sinyal. Abi ona doğru gidiyor. Abi ne yapacağız? Ben de bilmiyorum kardeşim. Abi tam şu anda ileriye git. Evet orada abi. Koş! Abi bence onu öldürdü mü lan? Evet abi. Evet kardeşim öldürdü. Buraya girmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. John Block. Ben kurabiye kaldı orada. Yatışmalıyım. Abi yaparsın abi. Aa, sen neredesin? Abi ben çukura girdim abi. Ananı. Evet arkadaşlar yaptık. Evet abi yaptık. Evet gidiyoruz şu anda. Evet gidiyoruz şu anda. Abi bitirdik değil mi oyunu? Evet bitirdik kardeşim. Arkadaşlar bir bakalım şunlara, paramız yatıyor mu? Yatmıyor. Ha bu uyumuş lan. İşte arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bol bol like atmayı unutmayın. Arkadaşlar like bu ya mesela. Arkadaşlar bak like bu ya. Onun Evet, like atmayı unutmayın. Bay bay.